Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben altı B sınıfından Yiğit Bera. Bugün sesin iletimi konusuyla ilgili bir deney hazırladım. Onu yapacağız. Malzemelerimiz ise bir adet makas, bir adet balon, bir adet havlu kağıdı, bir miktar çay ve bir adet çay bardağı. İlk önce balonumuzu kesip bu hale almasını sağlayacağız. Bunu da gererek bu şekilde çay bardağımızın üstüne yerleştireceğiz. Ardından üstüne bir tutam çay koyacağız. Ve bu kağıt havlusuyla yüksek bir sesle bağırarak bu çaylardaki titreşimi meydana gelecek ve biz de onu gözlemleyeceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, biz buradan üflediğimizde, ses çıkardığımızda ses dalgaları çay tanelerini titreştirdi ve bu şekilde sesin iletimini görmüş olduk. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.